Mehmet Demirkol Galatasaray'ı öve öve bitiremedi. Manchester United karşısında elde ettiği zaferle hem Türkiye'yi sevince boğan hem de gruptan çıkma hedefi doğrultusunda ipleri eline alan Galatasaray, Şampiyonlar Ligi dönüşünde Antalyaspor'u da mağlup ederek arka arkaya yedinci galibiyetine ulaştı. Puanını yirmi ikiye çıkararak zirvede Fenerbahçe ile baş başa kalan Galatasaray'a ünlü yorumcu Mehmet Demirkol övgüler yağdırdı. Sokrates Dergi YouTube kanalının düzenli içeriği karşı karşıya da Galatasaray'ın galibiyetini değerlendiren Demirkol, Galatasaray gerçekten çok iyi gidiyor. İlk yarısında fazla üretemediği maçta rakibine tek bir şans bile vermemesi önemliydi. Manchester United galibiyeti mükemmeldi. Böyle zaferlerden sonra ligde fire vermemek önemli iş. Icardi büyük golcü, hakikaten bambaşka seviyede oynuyor. Gol vuruşu yaparken büyük ihtimalle Matrix'teki gibi zaman onun adına yavaşlıyor İfadelerini kullandı. Galatasaray'ımız milyarının ardından dokuzuncu hafta karşılaşmasında yirmi bir Ekim Cumartesi günü saat on dokuzda Beşiktaş'ı ağırlayacak. Peki sizce Galatasaray'ımız Beşiktaş karşısında ne yapar? Galatasaray maçı kazanır diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan Emre Can hamlesi. Galatasaray, Borussia Dortmund'un Türk asıllı yıldızı Emre Can için yeniden harekete geçti. Borussia Dortmund'la sözleşmesi iki bin yirmi altı yazında bitecek olan Emre Can'la sarı kırmızılı yönetimin transfer görüşmesi yaptığı ortaya çıktı. Galatasaray, Emre Can için şartlarını zorlayacak. Orta saha ve ön libero mevkiinde forma giyebilen otuz yaşındaki futbolcuya üç yıllık bir sözleşme teklifinde bulunan sarı kırmızılıların teklifine Emre Can da yeşil ışık yaktı. Galatasaray mali şartlar konusunda Emre Can'la el sıkışırsa kulübü Borussia Dortmund'la transfer için pazarlığa oturacak. Emre Can iki bin on üçte Bayern Münih'ten Bayer Leverkusen'e beş milyon euroya giderken bir yıl sonra on iki milyon euroya Liverpool'un yolunu tutmuştu. iki bin on sekiz yılında bedelsiz gittiği Juventus'tan iki bin yirmide Borussia Dortmund'a yirmi beş milyon euroya transfer olan Emre Can için kariyeri boyunca kırk iki milyon euro bonservis bedeli ödendi. Galatasaray'da ayrılık. Devre arası transfer döneminde kadrosuna dünya çapında yıldızlar katmak isteyen Galatasaray, eldeki yıldızlarını da kadroda tutabilmekte zorlanacağı benziyor. İtalyan basınından Corriere dello Sport, sarı kırmızılıların Harry Potter'ı Kerem Aktürkoğlu için Türk devine yapılan teklifi paylaştı. Serie A temsilcisi Lazio'nun Kerem Aktürkoğlu için resmi teklifini Galatasaray'a ilettiği aktarıldı.
İtalyanların Kerem Aktürkoğlu'nun transferi için Galatasaray'a on sekiz milyon euroluk bir bonservis teklifinde bulunduğu aktarıldı. Fakat bu öneri Galatasaray tarafından kabul görmedi. En az üç Türk kuralı nedeniyle değeri çok yükselen milli yıldız için Sarı Kırmızılılar en az yirmi beş milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. Victor Nelsson'a İngiliz kancası. Takıma kattığı oyuncularla Avrupa ve Türkiye'de büyük sükse yapan Galatasaray'a Victor Nelsson için adadan talip var. Her ne kadar teknik ekip Erden Timur Victor Nelsson'un bu sezon Galatasaray'da kalacağını açıklasa da Danimarkalı futbolcu konusunda transfer ısrarları sürüyor. İngiliz temsilcisi Nottingham Forest yirmi beş yaşındaki savunmacının bonservisini almak üzere devreye girdi. Nottingham'ın Nelsson'un menajeriyle görüştüğü ve yirmi beş milyon euroluk serbest kalma bedelini ödemeye hazır olduğu bildirildi. Galatasaray Nelsson'u iki bin yirmi bir yazında Kopenhag'dan yedi milyon euro bonservis bedeli ödeyerek kadrosuna katmıştı. Galatasaray'dan David De Gea hamlesi. Fernando Muslera ile bu sezonun sonunda yolları ayıracak olan Galatasaray dünyaca ünlü bir isimle temasa geçti. Bu kapsamda Galatasaray önümüzdeki transfer döneminde bu mevki için büyük efor sarf edecek. Galatasaray'ın bu mevki için şu anlık düşündüğü ilk isimse bonservisi elinde olan David De Gea. İspanyol file bekçisi Manchester United'la sözleşmesinin bitmesinin ardından bir takımla anlaşma sağlamadı. Gelecek sezon otuz üç yaşında olacak tecrübeli file bekçisine iki artı bir yıllık kontrat önerilmesi planlanıyor. Bu yaz İngiliz ekibiyle sözleşme uzatmayan ve herhangi bir kulübede imza atmayan otuz iki yaşındaki file bekçisinin güncel piyasa değeri ise on üç milyon euro. Muslera Galatasaray'da altı lig şampiyonluğu, dört Türkiye Kupası ve beş de Süper Kupa kazanmıştı. İngilizlerden Sacha Boey kanca. Sarı Kırmızılı ekibin Fransız beki Sacha Boey, geçtiğimiz sezon oynadığı futbolla elde edilen şampiyonluğa damga vuran oyunculardan biri olmuştu. Boey yeni sezona da oldukça etkili bir form grafiğiyle başlarken tüm dikkatleri yeniden üzerine çekti ve Türkiye kariyerinde rekor kırmayı başardı.
Sarı Kırmızılıların geçen sezonki Süper Lig şampiyonluğunda gösterdiği performansla büyük pay sahibi olan Sacha Boey, her geçen maç performansıyla herkesi büyülüyor. Teknik direktör Okan Buruk'un Fernando Muslera ve Abdülkerim Bardakçı ile birlikte en çok forma şansı verdiği isim olan Boey, Süper Lig'de en çok top kaptığı sezonunu yaşıyor. Uzun süredir Premier Lig kulüpleri tarafından izlenilen Boey için İngiliz ekiplerinden Nottingham Forest'ın devre arası transfer döneminde yirmi beş milyon euro ödeyeceği iddia edildi. Galatasaray'da anlaşma tamam. Galatasaray, Fransız yıldız sağ bek Sacha Boey ile yeni sözleşme şartlarında anlaştı. Özellikle Premier Lig'den pek çok talibi olan Boey'in sarı kırmızılılarla olan kontratı iki bin yirmi beş yılında sona erecekti. Galatasaraylı kurmaylar da hem sonraki transfer döneminde satış konusunda elini güçlendirmek için hem de maaş dengesini sağlamak adına harekete geçerek genç yıldızı ikna etmeyi başardı. Yeni kontrat iki bin yirmi yedi yılında sona erecek ve Boey'in maaşı beş yüz bin eurodan bir buçuk milyon euroya çıkarılacak. Böylece yıldız savunmacının ücreti tam üç kat artmış olacak. Bilindiği gibi Sarı Kırmızılılar Boey'i iki bin yirmi bir yazında bir milyon euro karşılığında kadrosuna katmıştı. Güncel piyasa değeri on altı milyon euro olan Sacha Boey için Galatasaray'ın bonservis beklentisi ise en az yirmi milyon euro.